Merhaba sevgili gençler. Ben Erzincan Sosyal Bilimler Lisesi Tarih Öğretmeni Hasan Gündoğan. Erzincan İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yapmış olduğu 2024-2025 eğitim öğretim yılı il geneli 1. dönem 2. ortak yazılı sınavının sorularını birlikte yanıtlayacağız. İlk sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuz, Türklerin Anadolu için gerçekleştirdiği seferlerde Bizans'ı yıpratma ve Anadolu'nun fethi amaçları güdülmüştür. Bu amaçlar doğrultusunda yapılan seferlerin kronolojik sıralaması aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi sevgili gençler, Pasinler Savaşımız 1048 yılında gerçekleşti. Malazgirt Savaşımız 1071 yılında gerçekleşti. Ve Miryokefalon Savaşımız ise 1176 yılında gerçekleşti. Doğru cevabımız Bursa olacak değerli gençler. Evet, şimdi ikinci sorumuza geçelim. Evet, ikinci soruyla devam ediyoruz. Türkistan'da çeşitli sıkıntılar yaşayan Türk toplulukları Selçuklu ülkesine göçler gerçekleştirmiştir. Göçmen Türkler Malazgirt Zaferi ile birlikte Türkiye topraklarına akınlar düzenleyerek kısa sürede Bizans'tan Anadolu'ya alarak Anadolu yurt haline getirdiler. Aşağıdaki hangisi Türklerin Anadolu'ya yerleşmesinin bir sonucu değildir diyor bize soruda. A şıkkı Anadolu'da Türk İslam kültürü yayılmaya başlamıştır. Evet arkadaşlar, bu sonuçlarından bir tanesi. Bursa'ya bakalım. Anadolu'da siyasi dengeler değişmiştir. Evet, siyasi dengeler Malazgirt Zaferi ile birlikte Anadolu'da değişmeye başlamıştır. Anadolu'da ilk Türk beylikleri kurulmuştur. Bu da arkadaşlar Türklerin yerleşmesinin bir sonucudur. Anadolu'da Türk İslam eserleri yapılmıştır. Evet, bu da Malazgirt Zaferi ile birlikte gerçekleşen olaylardan bir tanesidir arkadaşlar. Ama tarıma yönelen Türk topluluklarında sınıf ayrımı görülmüştür şıkkı bunun bir sonucu değildir. Çünkü Türklerde sınıf ayrımı hiçbir zaman görülmemiştir. Üçüncü sorumuz, Malazgirt Zaferi'nden sonra Türkiye topraklarını fetheden Türkler Anadolu'da ilk Türk beyliklerini ve Türkiye Selçuklu Devleti'ni kurmuşlardır. Bu bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar Türkler arasında siyasal birlik yoktur şıkkımız doğrudur. Anadolu'nun tamamı Türk hakimiyetine girmemiştir arkadaşlar. Çünkü burada henüz Türk siyasal birliğini bahsetmekten ve Anadolu'nun tamamen Türk hakimiyetine girmekten bahsetmemiz için zor bir durum. Anadolu'ya yerleşen Türklerin savaşçılık özelliği azalmıştır diyor. Böyle bir şey söylenemez arkadaşlar. D şıkkına bakalım. Anadolu'da ilk beylikler ticarete önem vermemiştir diyor. Bu da söylenemez arkadaşlar. Doğru cevabımız Edirne olacak. Anadolu'da siyasal birlik yoktur.
Dördüncü sorumuz, Anadolu hakimiyetini Türklere kaptıran Bizans, Anadolu'yu Türklerden geri almak için birçok girişimde bulunmuştur. Buna göre aşağıdan hangisi Bizans'ın girişimlerinden birisi olduğu söylenemez diyor. Bizans'ın en temel girişimlerinden bir tanesi Türkleri Anadolu'dan atmak için Haçlılardan yardım istemek olmuştur. Miryokefalon Savaşı'nda Türkleri Anadolu'dan atmak ve Türklere saldırmak onların hedeflerinden bir tanesidir. Türk devlet boylarını birbirine karşı düşürmek ve kışkırtmak tabii ki Bizans'ın girişimlerinden bir tanesidir. Türklerin Anadolu'daki ticaretini baltalamak bu hedeflerden bir tanesi olduğu söylenebilir. Ancak değerli arkadaşlar, Abbas halifesinden yardım istemek özellikle Bizans'ın girişimlerinden birisi olduğu söylenemez değerli arkadaşlar. Evet, 5. sorumuza devam ediyoruz. Aşağıda verilen seçeneklerden hangisi Haçlı Seferlerinin nedenleri arasında gösterilemez diyor bize soruda. Haçlı Seferlerinin en temel nedenleri arasında bir kere Kudüs'ü Hristiyanların kutsal kabul etmesi ve burayı Müslümanlardan geri almak istemesi etkili faktörlerden bir tanesi. Yine Papa'nın seferlere katılanların günahlarının bağışlanacağı şeklindeki propagandası bu nedenler arasında gösterilebilir. Doğudan gelen ticaret yollarını denetim altına almak istemeleri bu da etkili faktörlerden bir tanesi. Doğu'nun zenginliklerini ele geçirmek zaten özellikle Haçlı Seferlerinin en temel nedenlerinden birisini oluşur. Ancak Bizans'ı Doğu Roma'yı yıkmak istemeleri Haçlı Seferlerinin nedenleri arasında gösterilemez sevgili gençler. Evet sevgili gençler, 6. sorumuza devam edelim. 11. yüzyıl sonlarından 13. yüzyıl başlarına kadar süren Haçlı Seferleri 1. Anadolu'da huzur ortamının bozulmasına, 2. Üretim ve vergi gelirlerinin azalmasına, 3. Anadolu'da merkezi yani siyasi otoritenin bozulmasına, gelişmelerden hangisine ortam hazırlanılmıştır diyor bize soruda arkadaşlar. Özellikle Haçlı Seferleri ile birlikte Anadolu'da huzur ortamı bozulmuştur. Üretim ve vergi gelirleri azalmıştır. Anadolu'nun merkezi otoritesinin bozulması da burada etkili olmuştur arkadaşlar. Cevabımız 1, 2 ve 3. Yedinci soruda bir harita sorusu. Köse Dağı Savaşı'nın öncesi ve bize sonrası verilmiş sevgili gençler. Yukarıda verilen iki harita birlikte incelendiğinde aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz deniyor. Bir, Türklerin hakimiyet alanı daralmıştır diyor. Hayır arkadaşlar, buna ulaşılamaz. Çünkü Türklerin hakimiyet alanı batıya doğru ikinci haritaya bakarsanız genişlemiş olduğunu söyleyebilirsiniz. Ama Bizans'ın hakimiyet alanı daralmıştır. Evet değerli arkadaşlar, Bizans'ın burada hakimiyet alanı daralmıştır. Bunu söyleyebiliriz. Anadolu'da yeni beylikler ortaya çıkmıştır. Evet, ikinci haritaya baktığımızda bunu çok net bir şekilde görebiliyoruz.
D şıkkına baktığımızda Türkiye Selçuklu Devleti'nin siyasi varlığı sona ermiştir. Evet, ikinci haritadan arkadaşlar buna ulaşabiliyoruz. Anadolu'da Türk siyasal birliği bozulmuştur. Evet, beyliklerin yeniden kurulmasıyla, ikinci beyliklerin yeniden canlanmasıyla Anadolu'da siyasal birliğin bozulduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevabımız arkadaşlar A şıkkı, Türklerin hakimiyet alanı daralmıştır şıkkına ulaşamayız. 8. sorumuz 1. Murat ülke hanedan ortak malıdır anlayışını değiştirerek ülke padişah ve oğullarının ortak malıdır anlayışını getirmiştir. Bu değişiklikle aşağıdakilerden hangisi hedeflenmiştir? 1. Devletin gelirlerini artırmak. Arkadaşlar böyle bir hedef söz konusu değil. Bursa'ya bakalım. Diyor ki taht kavgalarını önlemek. Evet değerli arkadaşlar, ülke hanedan ortak malıdır anlayışından ülke padişah ve oğullarının ortak malıdır anlayışına geçilmesinde taht kavgalarını önlemek buradaki en temel hedef olmuştur. 9. sorumuza devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Kapıkulu piyadelerinden değildir diye sorulmuş. Arkadaşlar Acemi Oğlanlar Ocağı Kapıkulu piyadelerinden bir tanesidir. Yeniçeriler Kapıkulu piyadelerinden bir tanesidir. Cebeciler ve topçular da Kapıkulu piyadelerinden bir tanesidir. Ama akıncılar arkadaşlar Kapıkulu piyadelerinden değildir. Bunlar eyalet ordusunun önemli askeri bölümünden bir tanesidir. Doğru cevabımız akıncılar olacak. Ankara Savaşı'ndan sonra Karesioğulları ve Eşrefoğulları beylikleri hariç diğer beylikler yeniden bağımsızlıklarını kazanmıştır. Yukarıdaki bilgilerden hareketle Ankara Savaşı'nın Anadolu'daki siyasi yapı etkileri hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor değerli arkadaşlar. Ankara Savaşı'nın en önemli sonuçlarından bir tanesi Anadolu'da Türk siyasal birliğinin bozulmasıdır ve beyliklerin kurulması da bu siyasal birliğin bozulduğunun en önemli kanıtıdır. 11. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin İstanbul'u fetih nedenlerinden biri değildir diye sorulmuş. Değerli arkadaşlar, Bizans'ın Osmanlı şehzadelerini kışkırtması İstanbul'u fethetme nedenlerimizden bir tanesi. Yine İstanbul'un eski bir kültür ve yerleşim merkezi olması bu fetih hareketinin sebeplerinden bir tanesidir. Bölge ticaret yollarının ve kazançlarının ele geçirilecek olması Osmanlı Devleti'nin fetih sebeplerinden bir tanesidir. Bizans'ın Haçlı seferlerine zemin hazırlaması, her seferinde Türklere karşı Bizans'ın Haçlılardan yardım istemesi İstanbul'u fetih nedenlerinden bir tanesidir. Ancak Doğu Anadolu'da siyasal birliğin sağlanmasının İstanbul'un fethinin nedenleriyle bir ilgisi yoktur değerli arkadaşlar.
12. sorumuz, Osmanlı Devleti Rumeli'de fethettiği yerlerde yerli halka iyi davranmış, yağma talan uygulamamış, onları himaye altına almıştır. Osmanlı Devleti uyguladığı bu siyaset ile hangi sonuca ulaşmak istemiş olabilir diyor. Arkadaşlar bahsedilen siyaset ya da politika istimalet, yani hoşgörü siyasetidir. Özellikle hoşgörü siyasetinin en temel amaçlarından bir tanesi ise yerli halkın devlete olan bağlılığını artırmaktır. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı olacak. Evet, 13. soru. 1. Şeyh ve dervişlerin rolü. 2. İskan ve istimalet politikası. 3. Gaza ve cihat anlayışı. Yukarıdaki uygulamaların Osmanlı Devleti'nin Rumeli siyasetine olumlu katkısı hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Arkadaşlar özellikle iskan ve istimalet politikası, gaza cihat politikası, şeyh ve dervişlerin buradaki en önemli rollerinden bir tanesi Osmanlı Devleti'nin Rumeli'de kalıcı olmasıdır. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. 14. Aşağıdakilerden hangisi Divan-ı Hümayun ile ilgili doğru bir bilgi değildir diyor. A şıkkı örfi ve şer'i konular görüşülür. Evet arkadaşlar, Divan-ı Hümayun'da örfi ve şer'i konular görüşülmüştür. Savaş ve barış konularında görüş bildirir. Bu da doğrudur. İkinci Mehmet yani Fatih'ten sonra Sadrazam başkanlık etmeye başlamıştır. Bu da doğru. Temyiz Mahkemesi görevi yani bir üst mahkeme görevlisi de yapar. Doğru. Yükselme döneminde oluşturulan kurumlardan birisidir demiş. Arkadaşlar bu yanlış. Yükselme döneminde değil, kurulma döneminde, kuruluş aşamasında oluşturulan kurumlardan bir tanesidir Divan-ı Hümayun. Doğru cevabımız Edirne. 15. Karesioğulları Beyliği Osmanlı Devleti'ne katılan ilk beyliktir. Karesioğulları Beyliği'nin alınması Osmanlı Devleti'ne aşağıdaki gelişmelerden hangisi üzerinde olumlu katkı sağlamıştır diye sorulmuş. Değerli arkadaşlar, Anadolu'da siyasal birliğin sağlanmasında özellikle Karesioğulları Beyliği'nin Osmanlı'ya katılması çok etkili olmuştur. Özellikle Karesioğulları Beyliği Osmanlı'ya katılmakla birlikte Türk siyasal birliğinin sağlanmasına yönelik ilk adım da bu şekilde atılmış oldu. Yani doğru cevabımız C şıkkı olacak. 16. Osmanlı Devleti'ne Kapıkulu ocağına asker alımları devşirme sistemi ile yapılmıştır. Bu ocağa mensup askerler devletten 3 ayda bir ulufe adı verilen maaş alarak hizmet verirlerdi. Buna göre Kapıkulu askerleri ile ilgili Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? 1. Gayrimüsliman halk arasından seçilmişlerdir. Evet değerli arkadaşlar, buna ulaşabiliriz. Çünkü devşirme sisteminde gayrimüslim halk arasından seçilen askerler kullanılmıştır. Haliyle Türklerin Kapıkulu askerler arasında yer almadığını buradan yola çıkarak söyleyebiliriz. Giderleri hazineden karşılanmıştır. Çünkü 3 ayda bir ulufe denilen maaş alırlar. Bu yüzden cevabımız değerli arkadaşlar 1, 2 ve 3 olacak. Edirne yani cevap. 17. Hasan öğretmen Osmanlı Devleti'nin ordu sistemi ile ilgili şu bilgileri vermiştir. Bilgi, Yeniçeri Ocağı barış zamanında sarayı korumakla görevlidir. Gazi Rum savaşçı dervişlerin oluşturduğu bir teşkilattır. Kapıkulu askerlerine 3 ayda bir ödenen maaşa cülus denir. Tımarlı sipahilerin giderleri hazine tarafından karşılanır. Buna göre sırasıyla doğru ya da yanlış olarak işaretlenirse aşağıdakilerden hangisine ulaşılır demiş. Peki şimdi buna tek tek bu bilgilere birlikte bakalım. Yeniçeri Ocağı barış zamanında sarayı korumakla görevlidir. Doğru arkadaşlar. Gazi Rum savaşçı dervişlerin oluştuğu bir teşkilattır. Doğru. Kapıkulu askerlerine ödenen 3 ayda bir maaşa culus denir. Yanlış. Buna ulufe denir. Tımarlı sipahilerin giderleri hazine tarafından karşılanır. Bu da yanlış değerli arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı olacak. 18. Osmanlı Devleti tımarlı sipahileri oluşturmasının amaçları ile ilgili olarak durumlardan hangilerine ulaşılabilir? 1. Yeniçerilere karşı denge unsuru oluşturmak. Evet arkadaşlar, buna ulaşabiliriz. 2. Askeri masrafları hazineye yük olmadan karşılamak. Buna da ulaşabiliriz. Her an savaş hazırı sürekli bir ordu bulundurmak. Buna da ulaşılabilir. Tımarlı sipahilerin amaçları ile ilgili olarak 1, 2 ve 3 olarak ulaşılabilir sevgili gençler. 19. Osmanlı Devleti'nde Yaya ve Müsellem adıyla ilk düzenli ordu padişahların hangisinin döneminde kurulmuştur? Arkadaşlar burada doğru cevabımız Orhan Bey olacak. Yaya ve Müsellem adıyla kurulan ilk düzenli ordu Orhan Bey döneminde kurulmuştur. 20. soru. Tımar sisteminin Osmanlı Devleti'ne sağladığı kazanımlar ile ilgili olarak Yargılardan hangileri söylenebilir? 1. Tarımsal üretimin artmasına katkı sağlamıştır. Evet, tımar sisteminin en önemli katkılarından bir tanesi tarımsal üretimin artmasıdır. Merkezde güvenliğin sağlanmasına ortam hazırlanmıştır diyor. Hayır arkadaşlar, tımarlı sipahiler merkezde değil, taşra ordusunda görev yaparlar. O yüzden tımar sisteminde arkadaşlar merkez değil taşra güvenliğinin sağlanması önemlidir. Bu yüzden ikinci şıkkı eliyoruz değerli arkadaşlar. 3'e bakalım. Tımarlı sipahilerin masrafları hazineye yük olmadan karşılanmıştır. Evet değerli arkadaşlar, bunu da söyleyebiliriz. Yani cevabımız 1 ve 3 olacak. Erzincan İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yapmış olduğu birinci dönem ikinci tarih sınavının sonuçlarını birlikte değerlendirdik. Hepinize iyi günler diler. Başarılarınızın devamını diliyorum.